Merhaba arkadaşlar. Normalde bu açılışı bizim evin en yakındaki ağacın altında yapmam lazımdı. O ağacı artık kültür ağacı diyoruz. O ağacın altında yaptığımız açılışlarla güzel aktivitelerimiz oluyordu. Yeri geliyor sinemaya gidiyorduk, gösterilere gidiyorduk. Ama treni kaçırmamak için bu sefer o ağacın altında duramadım. Bugün Kurak Günler filmine gideceğiz. Dört gözle beklemiştik bugüne kadar. Ne zaman gösterilecek, nasıl izleyeceğiz diye. Ve biraz da politikaya değinmiş olacağım. Türkiye'de yaşamanın bir getirisi olarak rutin hayatınızda, rutin olarak yapmaya devam ettiğiniz eylemleri sergilemeye yine devam ederken kendinizi bir politik duruş sergileme esnasında bulabilirsiniz. Yani bir politik duruş deviniminde bulabilirsiniz. Bu film de şu anda öyle oldu. Çünkü Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğini geri çekerek yaptığı finansal desteği faiziyle geri istemesi söz konusu bu filmin yapımcılarından. Şu anda da filmin yönetmeni Emin Alper de ufak bir ricada bulundu. Bu yaptırıma karşı filmime gelerek bana destek olabilirsiniz dedi. Bir hafta önceden bileti almıştım. Destek olacak konumda buldum kendimi yani. O bileti alırken böyle bir şey gündemde değildi. Ve aynı şekilde her zaman sabit olarak bir marketten aldığınız yoğurdu ertesi gün almaya gittiğinizde de o marketteki alışverişin sayesinde hain veya yancı da olabiliyorsunuz. Öyle de bir durum var. Ufak bir ülkemizin özetini geçtik. Bu gündem de filme yakışan bir gündem oldu. Film Emin Alper'in üretimi olduğu için politik unsurlar barındırıyor. Filmin konusundan kısaca bahsetmek gerekirse Yanıklar Köyü'ne tayini çıkan bir savcı üzerinden film ilerliyor. Bu İç Anadolu bölgesinde de yaşanan bir sorun aslında. Bu açılan obruklar var yeraltı sularının düzensiz kullanımı sonucunda. Filmde de bu obruklardan söz ediliyor. Yeraltı sularının düzensiz kullanımı sonucu yörenin halkına, çiftçilere o suları kullanımı yasaklandırılıyor. Bunun neticesinde de yörenin belediye başkanı yer altından boru geçirerek bu sulama işleminin devam etmesini sağlamaya çalışıyor. Bu çözüm, bu icraatla zaten olaylar başlıyor. Filme az kalmadı, bayağı var. Daha yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra filme geçmiş olacağız. Boş fırsatımda da film hakkındaki yorumlarımı size iletmiş olacağım. Filmden sonra görüşmek üzere.
Heaven from hell, no sky compare. Can I tell I can feel from a coast to rail? Smile for my way. Do you think you can tell? Did you get you the trail? Your hero for gone. Heart is just for trees.
Evet, kurak günlerden çıktık. Bir uykunun geçmesini bekledim filmi iyice sindirebilmek için. Çok katmanlı ve çok işlevsel bir filmdi. Politik öğeler barındırıyordu. Film çıkışında bu bölüme ayakta alkışlayarak giresim vardı. Ama şu anda ortam müsait değil, kafe ortamındayım. <laughs> Bu deli ne yapıyor demesinler diye ayakta alkışlayarak giremiyorum. Filmin bitişinde salonda alkış tufanı vardı. Yani tek olmadığımızı hatırladık. Sancıları tek başımıza yaşamadığımızı, çekmediğimizi hatırladık. Bize dokunan, bizi seven filmdi. Bir yandan da şöyle umutlandım. Bu filmden sponsorluğun çekilmiş olması iyi bir şey. Demek ki Yaralayabiliyormuşuz. Çok katmanlı bir filmle de onların yanlışlarını yüzlerine vurabiliyormuşuz. Filmin içeriğine gelmek istersem, yani filmden daha çok ortamı çok yorumlayasım var. Salon işte girişte kuyruk vardı. Film çok yoğundu. Yani 9.30'da başlayacak film 10.30'a doğru başladı. O kadar yoğunluk vardı. Salonda film başlar başlamaz bir dayanışma duygusunu hissettim resmen. Böyle yanlış anlanan yerler, işte şeyler var. Herkes hemen birbirine yardımcı olarak istediği yere oturdu. Merdiven aralarında da filmi izleyenler vardı. Özlemişiz böyle politik göndermeleri, politik alt metinleri. Filme gelecek olursak, yani ben zaman bağlamında ele almayı çok seviyorum. Bizi şimdiki zamanda tutuyor. Şimdiki zamanda yaşayarak geçmişe ve geleceğe okumalar barındırıyor. Yani filmin içinde Madımak'a da ulaşabiliyorsunuz. Totalitarizme de ulaşabiliyorsunuz. Linç kültürüne de ulaşabiliyorsunuz. Bağnazlığa da ulaşabiliyorsunuz. Her şeye ulaşabiliyorsunuz. Emin Alper mevcut durumu muhalif kesimden eleştirmek yerine objektif kesimden eleştirmeyi tercih etmiş ve bunu da çok güzel başarmış. Buradan yapılacak çıkarım şu olur. Muhalif kesimleri hakikat yolcusu olarak ele alırsak eğer, hakikat yolcularının veya hakikat militanlarının hezeyanlara kapılmaması lazım. Bilinçlerini kaybetmemesi lazım. Tek umudumuz çünkü bu. Hakikatin, doğrunun, etiğin, bilimin peşinde olduğumuz müddetçe bir şekilde kazanacağımızı biliyoruz. Bu kazancı da sekteye uğratmamak için bilincimizi kaybetmemiz lazım. Filmde bilinç kaybı söz konusu. Şehirden taşraya tayiniyle atanan Savcı Emre yaşadığı yabancılaşmayla bizim sancımıza ortak oluyor. Şu anki coğrafyamızdaki yaşadığımız yabancılaşmayı filmde Kurak Günler'de Savcı Emre ile yaşıyor oluyoruz. Benimsediği ve uğrunda savaştığı etik değerler, normlar, atandığı taşrada hiçbir karşılık bulamıyor. Bu toplum düzenini sağlayan hiçbir kuralın işlevi yok atandığı taşrada. İşte havaya ateş de ediliyor, köye inen domuz da linç kültürüyle avlanıyor, telef ediliyor, sürükleniyor. Bu açıdan Savcı Emre ile birebir eşleşerek, özleşerek filmi içinde buluyoruz kendimizi. Filme kronolojik olarak spoiler vermeden ilerlemek gerekirse ilk sekans adaletin tanımını bize yansıtıyor. Savcı Emre'nin köye girişinde köye girmiş bir domuzun köy halkı tarafından topluca linç ederek avlanmasını konu alıyor ve en son domuzun sürüklenerek yerde bıraktığı kan izi savcının arabasıyla takip ediliyor. Yani buradaki gösterge adaletin göstergesiydi. Adalet, savcılarımız o kanın peşinden gitmek zorunda, o katili de bulmak zorunda, bize teslim etmek zorunda. Orada hukuk sistemimizi bize tekrardan hatırlatan Emin Alper filmin devamında da bu sekansı daha da açarak, daha da derinleştirerek, katmanlaştırarak bize tekrardan gösteriyor. Bu Yanıklar Köyü çok da yabancısı olmadığım bir şekilde popülist söylem ve icraatlarla yönetiliyor. Ve yeraltı suların düzensiz kullanımı sonucu oluşan obruklardan dolayı su kullanımına kısıtlamalar, yasaklamalar getiriliyor. Ama belediye başkanı da filmin, yani filme girmeden önce bahsettiğim gibi yeraltı borularıyla bir şekilde bunu aşmak istiyor. Yer altına döşenecek boruların da bir tehlikesi söz konusu. O obrukları daha da çoğaltabilir ve fazla bir faydası olmayacağı öngörülüyor. Bu yani yine bağlamından kopuk eylemsel faydayı ele alarak halk, yani popülist bir faydayı Popülist bir icraatı ele alarak bu icraatın zararlı olmasını göstererek karşısında duran kişilere büyük tepki gösteriyor. Savcı Emre bu yeraltı sularının yapılmasına izin vermelerini bir şekilde belli ettikten sonra köy halkını karşısında buluyor. İşte bu köyümüzde icraat yapılacak, köyümüz büyüyecek, gelişecek ama sizler büyümesine, gelişmesine izin vermiyorsunuz. Bu çok tanıdık bir tepki gördüğümüz üzere. Savcımız da burada tabii hakikatle, bilimle savunmak yerine canını, benliğini kurtarmaya düşüyor. Daha da spoiler vermek istemiyorum çünkü çok katmanlı, çok dolu bir film. Yani bir şekilde gerçeğini savunmaya, kendini savunmaya kalkıyor diyebilirim. Netflix'te izlediğimiz Don't Look Up filminden de tanık olduğumuz bir bilime karşı duruş söz konusu bu Yanıklar Köyü'nde de. Bununla mücadele etmeye çalışan bir gazeteci ve bir savcıyı görüyoruz. Aynı zamanda Emin Alper bu politik anlatışını mizahi yönden ve gerilim yönden çok iyi yansıtmış. Yani filmin başındaki mizahi yönler daha ağır basıyor. Biraz eğlenerek, gülerek filmin içine giriyorsunuz ve gerilerek de filmin sonunu getiriyorsunuz. Filmin bir yerinde, bu spoiler olmaz, Savcı Emre'nin belediye başkanı oğlunun evinde, belediye başkanının oğlunun avlamış olduğu domuzların fotoğraflarına bakarken, böyle tek tek çerçevelere bakarken bakarken en son aynada kendisiyle göz göze geliyor. Burada da filmin alt metnine ulaşıyorduk. Yani sıra ondaydı. O domuzlar avlandı, avlandı, avlandı. Fotoğraflar çekildi, afişe edildi. En sonki karede de savcı fotoğrafların yanındaki aynayla kendiyle göz göze geldi ve o köyün domuzu ilan edildi. Köye inmiş olan domuza gösterilen linç maalesef işte savcıya da gösteriliyordu. Filmi genel olarak bu şekilde ele alabiliriz. Emin Alper'e de çok teşekkür ediyoruz. Oyunculuklar da çok büyüktü. Bu 2022 yılının en iyi filmi diyebilirim her yönüyle. Emin Alper'e teşekkür ederiz. Bizi bize hatırlattı. Tek olmadığımızı hissettirdi. Merdiven arasındaki boşluklarda filmleri izleyenlerle de tekrardan hayata sıkı sıkı bağlandık diyebiliriz. Tekrardan sıradaki filmle görüşmek üzere. Filme 10 üzerinden 10 veriyorum.
Heaven from hell, no sky compare. Can I tell I can feel from a coast to rail? Smile for my way. Do you think you can tell? Did you get you the trail? Your hero for guns, heart is just for trees.